Arkadaşlar, fitness'a dair her şeyi öğrendiğiniz YouTube kanalı Ağırsağlam Fitness'a hizmet vermeye devam ediyor. Kıbrıs'ta ilk defa düzenlenen Powerlifting Şampiyonası'na ekip olarak gittik. Kıbrıs'ta ilk defa düzenlenen Powerlifting Şampiyonası'na sponsor olduk ve aynı zamanda Türkiye Powerlifting hakemleri, yöneticileri ve çalışanlarıyla beraber Kıbrıs'ta bulunduk. Mükemmel bir atmosferdi. Kıbrıs'ta bizi takip eden ve Kıbrıs'ta bu spora gönül vermiş arkadaşlarımızla tanışmak da çok keyifliydi. Yarışma boyunca bütün ekip olarak çalıştığımız için pek fazla görüntü çekme imkanımız olmadı. Yalnızca Cenk Koçak şov amaçlı bir 400 kilo deadlift denemesi yapmıştı. Bunu kayda alabildik. Bunun yanında İsveç vloglarından tanıdığınız Ali Alşavi de deadlift rekoru kırdı. Kendisini de tebrik ediyoruz. Bizi Kıbrıs'ta ağırlayan herkese, başta Başkan Ali Dahlameroğlu'na çok teşekkür ediyorum. Ağırsağlam olarak da ilk defa bir yarışmaya sponsor olduk. Barımız, plakalarımız, rekimiz iyi bir yarışma çıkardı. Ondan dolayı da çok mutluyum. Videonun geri kalan kısmında çekim yapabildiğimiz günlerden bir vlog seyredeceksiniz. Sevgili arkadaşlar, Lefkoşa'dan Girne'ye geldik. Ali Başkanım bizi getirdi. Cengiz'le beraberiz şimdi. Cengiz de yarışmalardan da hatırlayanlar olabilir. Federasyonun hakemliğini yapıyor Türkiye'de. Yani powerlifting yarışmasına geldiğiniz zaman Cengiz'i ben de çok beğenerek, yani onun kararlarını beğenerek takip ediyorum. M Sport'un spor salonundayız. Yani burası bildiğim kadarıyla BMW müşterilerinin geldiği ve tabii dışarıdan da insanların kayıt olabildiği bir salon. Dövüş sporlarından tutun da her türlü fitness ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek stüdyolar ve grup antrenmanları içeren bir spor merkezi. Şimdi antrenmanımızı yapacağız burada. Cenk çoktan çıktı bile. Hadi gidelim.
Step right up, step right up.
Evet. Hayatımdaki ilk hack squat deneyimim. Gittiğim hiçbir spor salonunda yoktu. M Spor'da bakacağız. Hack squat nasıl?
I live my life like a dream. She flying designer jeans, but more likely lie by the ocean. I live my life by the beach, ain't affected by effing traffic.
Gerçekten hoşuma gitti arkadaşlar. Tabii aleti kıyaslayamıyorum başka hack squat makineleriyle. İlk defa denedim çünkü. Ama hack squat yapı itibariyle güzel bir egzersiz. Eğer spor salonunuzda varsa deneyin. Ben yanımda ekipmanlarımı getirmediğim için squat rack'te normal squat yapmak istemiyorum. O yüzden bacakları çalışmak için ideal olduğunu söyleyebilirim.
Life by the beach, ain't affected by effing traffic. No more in the car that screech. I don't bother with seeing people. I hope they ain't mad at me. I be open to visit, but bitch, if I could come out and stay, then that means that you could come also. It could work Out the way. I don't work, but on my own tape. Don't be hurt if we don't collab. It ain't personal, dag, but I'm sure if a bad got in the way.
Arkadaşlar bu tip hareketlerde squat'ta veya leg press'te ayağınızı böyle mi koyduğunuz, böyle mi koyduğunuz ya da biraz daha dar ya da biraz daha geniş mi koyduğunuz bacağınızın çalışan bölgelerini o kadar değiştirmiyor. Bu tip küçük detaylara çok takılmak yerine antrenman hacminizi doğru formda devam ettirmeye çalışın. Doğrusu ayakları yana açtığımız zaman bacağın içi veya dışını daha çok çalıştırmak değil, sürdürebileceğimiz, bize ağrısızı vermeyecek hareket formunda, ki bu kişiye göre değişebilir. Kimisi daha geniş olur, kimisi daha dar olur, kimisi biraz daha dışı açık olur. Bu kişisel fakat sizin için doğru olanını devamlı olarak yapmalısınız. Bu durumda bacaklarınız gelişir. Yani maalesef aynı egzersizin böyle küçük değişiklikleriyle, aynısı lat pull down'da geniş tutmak, dar tutmak gibi farklılıklar için de geçerli. Bunlara çok büyük ehemmiyet vermeyin arkadaşlar. Doğrusu bu değil. Doğrusu sizin spor salonuna devamlı olarak gidip sizin için uygun egzersiz formunu sürekli olarak yapmanız ve progresif overload sağlamanız. Sen ne yaptın? Normal bench 4 set 4x12, sonra 4x12 incline 4x12.
4 çarpı 22 gluten incline.
Cenk'in mükemmel programı, bench'indeki en iyi gelişimi öyle bulmuş. Normal flat bench'te 4x12 yaptıktan sonra incline'da böyle half rep 4x12 daha, sonra decline'da 4x12 daha, sonra chest fly dumbbell'la.
4 çarpı 21.
Ha, özür diliyorum.
7 aşağıdan, 7 yarım, 7 tam.
Gerçekten bu bütün spor salonlarında, başlangıç programlarında, göğüs günlerinde, pazartesi günü verilen o muhteşem antrenman programını bugüne kadar uygulamayıp insanlara saçma sapan antrenmanlar verdiğim için kendimden utanıyorum.
Hipertrofiyi senden öğrenecek değiliz. O ses önemli değil mi?
Evet, o böyle lak diye oturacak. Cenk bir oynatsana göğüsleri. Maşallah.
Kendi alıp kendi koyuyor. Stop.
Pes! Bırak! Yarın biraz kahpe bir hakem oldum. Bana yapılanlardan <laughs> intikam alacağım.
Haydi. Antrenman programımız üst karından başlıyor. Alt ve yan karın, sonra bacak ve bel mekik.
Bak benim en sevdiğim hareket bu basen bölgesindeki yağı yakmak için. Selülitleri vücuttan elimine ediyor bu.
Yardımlı alt mekik yapabilir miyiz beraber? Biraz ilerleme var gibi ama şu taraklarda sıkıntı var, taraklarda.
Yumruk atayım mı hocam? Bir karındaki gücü test etmek için yumruk ister misin?
At. Side crunch var.
O oblikleri çıkarmak için. Sonra şu pozu vereceksin. Buradan taraklar çıkacak. Tarak.
Zombie squat. Basıyorum.
Çok güzel. Ben de çalışıyorum.
Sen de upright row.
Oo, Shrek. Bu Shrek değil mi?
Evet. Suitcase de yapabilirsiniz böyle. Tek taraflı.
Deadlift bununla geliştirdin mi?
Deadlift'i geliştirmek için birebir. Hatta yerden deadlift yapmaya gerek yok amele gibi. Direkt bunu yapabilirsin.
El açılması tutuş kalın.
Geniş olduğu için trapezleri de vuruyor.
Nasıl bu?
Form biraz. Arkadaşlar biliyorsunuz bench press kesinlikle göğüsleri geliştirmiyor. Cenk de zaten oraya bildiğiniz gibi gizli gizli pec fly yapıyormuş. Bench press gibi hareketleri yapmayın. Onlar hiçbir kası çalıştırmıyor. Yani göğsü çalıştırmıyorsa
Bench press sadece rotator cuff'ı çalıştırır.
kolu zaten çalıştırmıyor. Aynen, sadece rotator cuff'ı çalıştırıyor.
Pectoralis major burada gelişir. Baksana hemen pump oldu. Bench press 25 set yaptım. Bunun verdiği pump'ı vermedi.
Cenk'in hayranlarından Sayın Head and Shoulders. Haftada 2 gün hamstringlerimi çalıştırıyorum. Çünkü squat yeterince hamstring çalıştırmıyor. Squat zaten bacakları da geliştirmiyor. Bence squat tam bir amelelik.
Evine gel.
Bel fıtığı yapmak için birebir. Başka hiçbir işe yaramıyor.
Evet arkadaşlar, makaramızı yapıyoruz. Kanalımıza ilk defa geliyorsanız hani şaşırmayın. Söylediğimiz şeyler espri amaçlı. Yani squat da çok iyi bir hareket, bench de aynı şekilde. Sadece bench'in kötü bir göğüs egzersizi olduğunu söyleyen antrenörler var maalesef. Ona biraz kendi çapımızda espri yapıyoruz. Bu doğru bir bilgi değil. Başka bir videoda belki onu izah ederiz. Yine güzel bir egzersiz keşfettim. Bu torso rotasyonu yapıyor. Kanalımızda bu oblik bölgesini çalıştırmak için geçtiğimiz günlerde bir video yapmıştık. Kartlardan ulaşabilirsin. Bu egzersiz aleti de gövdeyi stabilize edip rotasyon yapmanızı sağlıyor. Sıkı duruyoruz. Dönüyoruz. Bu obliklerin gelişmesi için gereken o torso rotasyonunu bize sağlayan güzel bir izole makine. Hoşuma gitti. Bunu da yapacağım.
Belediyelerdeki alet değil mi?
Evet.
Ağırlık ekleyelim mi?
Ekle. Arkadaşlar videomuzun önceki kısımlarında da bahsetmiştim. Barfix tutuşunu ben çeşitlendiriyorum. Bunu yapmamın sebebi hani daha rahat bir şekilde 100 tekrarı tamamlayayım. Bir ay boyunca her gün 100 tekrar yapmak gibi bir hedef koydum kendime. Bunun gelişmelerini size paylaşacağım. Yeni başladım. Daha yakınlarda başladım. Normal şartlar altında biz bunun geniş ya da dar olmasının sırt kaslarımızı çok dramatik şekilde farklı çalıştıracağını düşünüyorduk. Yani genellikle spor salonlarında konuşulan bilgilerden bir tanesi bu. Bu belirttiğim gibi doğru değil arkadaşlar. Çok küçük farklılıklar olabilir. Ama büyük oranda bizim yapmamız gereken bize en rahat gelen ve en rahat şekilde doğru formu yapabildiğimiz. Yani doğru form nedir? Tam manasıyla bir extension olması gerekiyor omuzda. Göğsümüzü açmamız gerekiyor ön tarafa doğru. Sırt kaslarımızı sıkmamız gerekiyor. Yani bunu hangi genişlikte rahat yapıyorsak bu bizim genetiğimize göre, kol boyumuza göre değişecektir. O bizim için uygundur. Fakat ben çeşitlendiriyorum. Bir ters, bir düz, bir yan, bir sağ, bir sol. Çünkü 100 tekrarı böyle yapmam daha kolay oluyor.
Always said it. It's not about the destination. No. It's all about the journey. Ain't nothing changed but the weather.
The dangling carrot that hang from the rear view.
Asa sende kalsın yeğenim.
Sağ ol emmi. Mustafa'cığım bu da senin asan. Bu biraz da bu Magician. Bu Asas. O da Warrior mı? Neydi? Spike. Böyle miydi Spike? Bu da Raptor. Raptor. Warrior combo. Ama Raptor ne yapıyor?
60, 62.
Raptor çok sekiyor arkadaşlar.
62.
Dikkat edin.
Level 8 mi?
Clever köpek gibi sekiyordu. Ama var ya o Clever görevlerinden ne para yaptım ben.
Ben düpe yapıyordum.
Kardeş o elindekinden iki tane yapalım mı sen misin yani?
<laughs> Aynen.
And I never got the cash from that dude from the label. I'm just thinking back. Can we go way back?